Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizinle beraber Evil Nun oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi gidiyoruz arabayla. Annemiz babamız bizi arabayla bırakıyor. Annemiz daha doğrusu galiba. Bakalım annemiz bizi arabayla bırakıyor. Ve rahibe geliyor. Ama annemiz gidiyor. Puh. Ve rahibe balyozu indiriyor kafamıza. Ve gün bir diyor. Oyun Türkçe bu arada. Oyun Türkçe olsa iyi bir şey. Ben Emrullahyesilyurt ve iyi olacağım yazıyoruz. Başlayalım neyse. Gerçi ilk baş şey var değil mi? Öğretici. Tamam, biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Bunun devamı gelir arkadaşlar. Eğer 5 like gelirse video. Şimdi tamam. Anladım, biliyorum. Belki şu hemen gerekebilir. Tamam, anladım. İlk kaçış yapacağım, bir de eğer kolay gelirse diğer şey yapacağım işte. Birinci maske parçasını alacağım. Kolay gelirse. Nerede şimdi? Buradan kaçmalıyım. Onu unuttum bu arada. Şimdi yukarı gideceğiz. Ha, evet, yukarı gidiyoruz. Rahibe nerede? Rahibe. Dur bakayım. Şey, süpürge burada mı? Değil. Süpürge burada değil. Gidelim şimdi. Bakalım. Kablo şurada tek atabilecek miyim bakalım. Ve tek attım. Gerçekten tek attım. Pek sevmiyordum tek atmayı. Geliyor mu? Adam sesi geldi sanki. Ben mi yanlış biliyorum? Tamam. Acaba bir şey oldu. Ekran gitti az önce. O yüzden video kesilmiş olabilir. Kesim geldi. Kesilmiş değil. Kestim. Direkt. Peki rahibe nerede? Şey burada mı? Aa, süpürge değil. O zaman tek bir yer kalıyor. O da en üstte bir yerde. Gidelim bakalım. Rahibe nerede ama? Ha, sesi geliyor. Tık diye ses geldi. Şimdi mi şu an? Evet. Saklan dur. Burada büyük ihtimalle. Süpürge çünkü başka yer kalmadı. Süpürgenin olabileceği. Rahibe geliyor mu? Şu an ses gelmiyor. Hiç. Adam sesi geldi az önce. Ha, geldi. Gördüysen yuh. Görmemiş. Tamam. Gelmedi. Yaklaşana göre görmemiş bizi. Gidiyor. Gidiyor rahibe. Git rahibe. Gelme bir daha. Tamam. Süpürge burada. İşte bu sizi duymuyordur.
Şu an gidelim. Kısa yol burası. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Şuraya gideceğiz. Şuraya gidiyoruz. Bakın. Buraya. Tamam. Gittik. Ve bunu alıyoruz. Yukarı gidiyoruz şimdi. Yukarı gideceğiz yine. Rahibe burada. Oha, çok çok ses bağırıyorum be rahibe. Niye bu kadar bağırıyorsun? Buradan gidiyoruz. Şimdi yukarı gitmemiz lazım. Açılıyor mu burası? Evet. Tamam. Fake attık rahibe. Çok iyi. Gidelim şimdi. Yukarı gideceğiz ve yukarıdan fırlatacağız bunu. Çat. Kırıldı mı? Kırıldı, evet. Nerede? Sakın. Bunun içine girdi. Hayır. Nasıl alacağım bunu? Gel rahibe. Oh. Ölüyordum. Ölüyordum, ölüyordum arkasın. Sen mi rahibe? Rahibe. Kolay bir kaçış yapacağız. Onu da zorlaştırıyorsun ya. Neyse, yukarı gel. Gel. Gel bakayım rahibe. Gel Madeline. Rahibe Madeline. Ay dur. Ben şöyle gidiyorum bakın. Ölüyordum. Gerçi ölmezdim. Fake atardım yine. Ama yolumuz şeyimizi zorlaştırdım. Kaçışımı. Şimdi bakın şöyle yapın. Şöyle yaparsanız oluyor galiba. Ha, aldım, evet oldu. Rahibe. Rahibe gelmeden gidelim. Aşağı inmeden. Gidiyoruz. Ve kaçtık. Dur, kaçamadık. Kaçtık. Ve okuldan kaç, arkadan kaç kolay mod. Modu geçtik. Ve etrafa bakınıyoruz. Gidiyoruz. Ondan sonra kaçıyoruz. Koşarak. Koşa koşa gidiyoruz. Ve bu okuldan artık defolup gidiyoruz. Ve şu sandık, gizli sandık keşfettik. Gizli sandığımız açılıyor. Tamam. Açıldı. Ref. Ref ne be? Tamam arkadaşlar, ikinci şeye geçtim. İkinci deneyişime. Bu sefer maskeden bir parça alacağız.
Nasıl iyi olacağım. Tamam, iyi olacağız. Anladık. Şimdi buraya gidiyoruz. Ses yaptık. Rahibe gelmeden koş. Ses yaptık. Rahibe gelecek buraya. Rahibe gelme. Rahibe. Gelme sakın. Aa, bakın burada. Arkasına atlıyordum. Şurada zannediyordum ben. Kim ilk ne geliyor? Kolay bir şey gelsin. Labirent gelmesin. Kesin labirent gelecek. Hangisi bu? Hangisi? Labirent gelmesin. Labirent en kötüsü. Aa, fare. Hırsız fare. Tamam. Bu da zor biraz. Ama en azından şeyden zor değil. Labirentten. En zorlarından biri ama. Bu. İki falan olur herhalde. Bana göre. Rahibe gelmiş mi? Gelmemiş. Gidelim bakalım. Şimdi bizim yağ ihtiyacımız var. Bir de şuradaki parçalara. Tamam gittik. Şimdi yukarı gidiyoruz. Rahibe burada mı? Değil. Buralara gelmemiş hala. Ben içeride bir yerde. Dur şeye de bakalım. İçeride bakalım eğer belki varsa diye. Sakız lazım. Evet, soda lazım. Zaten sodayı şeyden alıyoruz parayla. Para bulalım bu arada. Para demişken. Para lazım bize. Para bulmamız lazım. Para nerede ama? Bakın yağ burada. Ya rahibe sandım. Rahibe kırdı zannettim şurayı. Kendim kırmışım. Tamam, şu kabloyu aldık. Aa, rahibe gelmiş. Sen mi kırdın be yoksa? Görmedim. Tamam. Gidiyoruz. Yük hemen açalım. Puanlamayacağım oyunu. Şu an değil. Şu an video. Sonra puanlarım. Tamam. Şimdi yağ bulacağız. Rahibe yukarıda. Dur biz burada bakalım. Hadi rahibe yukarıda. Rahibe. Yukarıda. Biz de burada bakalım. Bakalım belki sakız buradadır. Bazen buralarda çıkıyor. Bazen topraklarda çıkıyor. Bazen genelde üstte çıkıyor ama. O yüzden genelde üste bakın ilk. Genelde üste çıkıyor bu oyunda. Sakız makas falan. Burayı açmamız gerekiyor zaten. Burası burayla ilgili bilgimiz yok. Tamam, burası değil. Burası değilmiş. Aa, para. Nasıl görmüyordum parayı. Burada var mı bir şey? Burada da bir şey yok. Şurada oluyor bir de. Burası için levye lazım ama. Levye bulmamız lazım.
Kim burada da vardır belki. Dur neydi bir dakika. Ha, görmemişim. Ben gördüğümü zannettim. Şimdi şu an şu sodamızı alalım. Soda. Ha, şey geliyor. Sekreter geliyor. Ha, 15'miş. 15 istiyormuş. Bir de sanıyordum ben, 15 istiyormuş. Rahibe. Buralarda mısın? Evet. Tahmin ettim burada olduğunu. Gidelim bakalım. Rahibe gel. Dur bir şuraya bakayım. Rahibe 10 saat gelirken bize buralara bakalım. Tamam. Kapat şurayı. Takılmayalım şuralara. Rahibe kovalarsa burada. Rahibe. Niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun be? Gelmedi. Şimdi geliyor. Görmemiş. Nasıl görmedi az önce beni? Gel. Bak. Rahibe. Bak. Fake atıyor bazen. Gelmiyormuş gibi davranıyor. Geliyor ama. Gel. Gel rahibe. Gel rahibe. Tamam, koş koş. Şimdi genişten bir fake. Evet, başardı. Başarılı bir fake attık. Para bulmamız lazım. İşte şeyini bulmamız lazım. Bir de sakız. Sakız burada olabilir. Ama değil. Burada değil sakız. O zaman tahmin ettiğim yerde. Yüksek ihtimalle. Ama burası da kilitli. Şuraya gidelim. Gittik buraya. Ve aha, para. Ve şey gidiyor. Şey rahibe. Sekreter hala rahibe diyorum ya. Hangi nerede? Geliyor. Git buradan. Git be buradan. Git git. Bak. Ve şunu yapmama izin ver. Tamam, aldık. Şunu. At içine. At içine. Atamıyor ki. Çok saçma. Oyunun en saçma yeri burası. Atmıyor niyeyse. Gel bakayım rahibe. Geliyor mu? Göremiyorum da. Gel şöyle. Gelsene buraya. Rahibe. Abi hadi. Ha, geliyor. Şurada gördüm.
Abi gel artık gel. Ne yavaşsın. Yaşanmışsın bir de ya. Gerçek yaramaz sana hiç. Sen daha iyiydin sen. Diyeceğim normalde sen gençsin çünkü. Çok saçma oldu bu dediğim. Ha, burada değil. Levye nerede ya? Levyeyi bulamadım. Şurada mı levye? Değil. Bazen burada oluyor. Burada değil. Yukarıda oluyor ya da. Ama rahibe yukarı bıraktık galiba. Değil mi? Ama buraya girmemiş. Diğer taraftayla. Rahibecik. Tamam burada şey var. Ya burada yağ alalım. Şey nerede? Silah şeyi. Bu değil. Levye nerede oluyor? Şurada oluyordu galiba levye. Ama yok. Levye. Levye nerede? Levye de bulamadık. Levye bulsak belki oyun ilerler. Ama levye de bulamadım. Levye nerede? Hayır, aşağıda olabilir levye. Şurada. Gidelim hatta şuradan. Böyle. Hayır, şurada değilse tabii ki. Gittiğimiz yerde. Burada mısın? Gelmiş buraya ama. Burada değil ama buraya gelmiş. Önceden. Ha, şuraya bakmadım bu arada. Yine karanlık biraz. Ama ben görüyorum. O yüzden sıkıntı yok. Bitireceğim yani oyunu. Eğer kolay yerlerden çıkarsa. İşte sakız ve silah şeyi lazım. İkisi de nerede ama. Ve levye nerede önemli, önemli. Levyeden çıkar diye düşünüyorum. Levye şurada oluyordu. Değil ama bu sefer. Levye nerede gerçekten? Rahibe burada. Levye isterim ama ben rahibe değil. <clears throat> Bak buraya bakacaktım ama rahibe geliyor. Bir de. Ne var orada? Bir şey yok. Bakayım burada ne var? Şuraya bakayım. Aa, şurada olabilir. Hayır. Saklan saklan. Ha, öldü. Tek hak değildir inşallah. Bu oyun tek hakta diye hatırlıyorum. Tam tek hak değilmiş. Güzel. Tek hak değil. Güzel oldu bu. Levye. Levye bulmalıyız. Levye. Levye neredesin? Şu an kilitliyiz levye dışında. Levye olmadığı için. Gidemiyoruz levyesiz yere. Burası zaten burası açılmıyor. Şurada olabilir belki.
Burada da yok. Levye nerede gerçekten? Banyoda bir şey vardır belki. Aa, buna ihtiyacımız yok ya. Bu hiç gereksiz bir şey. Tabii son bir tane sonuç gerekli ama şu an gereksiz. Nerede? Levye. Şurada oluyor, burada oluyor. Burada değil, şurada değil. Başka nerede oluyordu bu? Levye. Ne oldu? Bir şey kendi kendinden düşüyor. Asma kilit var burada. Rahibe geliyor. Rahibe geliyor. Ses çıkmadı ama. Kolan müziği yok. Şu an. Gidemiyorum. Burada mı? Gerçekten hiçbir şey bulamıyorum. Aa dur. Şurada olabilir. Aa, evet burada. Sonra da aklıma geldi burası. Dediğim gibi o zamanlar oynamadığım için bilmiyorum. Unuttum oyunu. Kır şuraları. Kır kır kır. Kır git. Git bakalım. Bir şey göremiyorum, karanlık etraf. Gel, sakız buradadır. Aynen burada. Sakız burada. Şey nerede ama? Silah, o silah şeyi nerede? Silah. Şeyine benzeyen. Ne denir ona? Bilmiyorum işte silah. Şu tutma yerine benzeyen. O nerede acaba? Burada anahtar var. Her yeri açan. O şey nerede gerçekten? Sakızı bulduk. Şu şeyi açalım. Tamam açtık. Rahibe gelirse rahat kaçarız. Ondan. Aha, anahtar burayı açıyor. Burayı açarak başka bir son yapabiliyorsunuz. Yani kolay sonlardan biri de. Rahibe duydun mu bu sesi? Duymamış. Şunu rahibe sandım ya. Ne alakaysa. Bir şey göremiyorum ki. Nerede acaba o silah şeyi? Ya tavukların yanında olabilir mi acaba? <laughs> Tavuk yanına mı koydu? Rahibe. Eh. Rahibe nereye koydum bunu? Tavukların yanında değil galiba. Tavuk da yok gerçi. Bu başka bir sonda oluyor. Tavuklar.
Bakalım gidelim. Belki buluruz bir yerde. Şans eseri. Burada yok. Burada zaten değildi. Belki şurada olabilir. Bu arada bakmamışımdır iyice. Bu mu? Madeni paraymış bu. Madeni. Burayı. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Nerede acaba? Burada açtığımız yerlerden biri var. Başka bir sonla yine. Ya. Git. Tam burada değil. Burada bir şey yok. Şöyle bakayım da. En noktasına yaklaştırayım da bir yerlere. Belki buluruz. Bir şeyler. Tam burada iyi açarım belki bulamazsa zaten yoktur burada. Ya. Nerede olabilir bilmiyorum. Rahibe gördün. Nasıl gördün oğlum? Bak. Gel. Gel hadi. Gel gel gel. Abi bu eğilebiliyordum. Eğildiğini unutmuşum ya. Ölebilirdim. Eğildiğini unuttum. Diye. Geliyor. Tam baktık. Yukarıda büyük ihtimalle. Yukarıda bir yerde ama nerede? Yukarı bakalım iyice. Şuraya bakalım ilk. Burada yok. Buradaymış. Tabanca. Rahibe. Gelme Rahibe. Şimdi şeyler bizim için yapacak çocuklar. Çocukları kaçırmış pislik. Ne istedim ben çocuklardan? Onlar ailesiyle kalmayı hak ediyor. Sen de değil. Senin gibi psikopatlar kalmayı hak etmiyorlar. Hadi Rahibe. Ay, hadi Rahibe diyorum. Hadi çocuklar yapabilirsiniz. Hadi hızlı yapın. Rahibe gelmeden. Rahibe yukarıda sanırım. Evet yukarıda. Hadi. Rahibe gelmeden hızlı yapın. Gösterelim videoyu. Ha oldu. Tam yaptılar. Şimdi buradan şey bulmak zorundayız. Fareleri. Rahibe tamam gel gel. İyi. Gel bakayım. Şimdi iyice bir götürelim şeye. Başka yerlere. Gel. Uf hızlandı sanki. Bana geliyor da. Rahibe. Hadi. Koş. Bu gelmeden koş hemen yukarı. Görürse bizim yanımızda peşimize düşer. Nerede? Fare fare fare. O fareyi bulmalıyım. Maske parçası taşıyan fareyi. Hangisi? Ha bu. Olmadı. Çok zor bunu vurmak. Çok hızlı. Rahibe de var bir de ekstra olarak.
Bakın gidiyor bir de küçük küçük yerlerden. Rahibe gidin. Ya rahibe. Tam da zamanında gelsin tuttu ya. Şunu bayıtamıyoruz bir de. İşte bayıltmazsa bunu. Gel. Seni böyle güzel bir fake atayım sana. Şundan bayağı gel sen. Gel. Hadi. Rahibe. Ne bağırıyorsun be? Bağırma. Bağırıyor bir de ya. Terbiyesiz rahibe ya. Bağırılır mı öyle? Gel. Sen özel gel bayağı. Dur gel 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 gel. Gel gel. Bunu bir üzerinde daha kolay olsun fareye yavlamışımız. Tamam. Kapat şurayı. Gelemesin. Koş koş koş. Koş koş çocuk koş. Koş. Koş hadi. Ay efendi psikopat bir rahibe var. Sen yavaş yavaş gidiyorsun öyle. Ölürse ben de parlatarak giderim. Gerçek hayatta. Bak. Bak. Vuramadım. Vuramıyorum ki. O kadar hızlı ki. Fare. Vurmak çok zor. Ya kurtar gidin be. Geldi bile. Ha, ölüyordum. Ölüyordum ölüyordum. Gelme oraya. Ya aşağı in. Aşağı in. <laughs> Aşağı in hadi vay be. Yeter. İki tane kaldı. Bir tane sakızım kaldı. Hayır. Al. Tamam aldık. Gidiyoruz. Son anda vurdum. Son iki tane kalmış. Bir tane kaldı son anda. Onu da aldım. İki tane, son ikinciyi de vurdum. Bak. Bağırma sen bitecek oyun. Biliyorum, kaçıyorum buradan. Gidiyorum. Diğer birinci başka parçamız böyle alınıyor. Nerede? Nerede bizim geldiğimiz yer? Ha burada. Koş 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 koş. Gelemezsin rahibe. Buraya. Tamam kapatıyorum. Ve birinci maske parçamız tamam. Ve dur. Ha buraya gidiyor. Buraya getiriyordu. Ve şurası fare. Bölümü tamamladık. Gidiyor. Neyse arkadaşlar o zaman bu video bu arasında video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.